Merhaba sevgili dostlar. Bu hafta yirmi yedi Ocak iki Şubat haftasını konuşacağız artık. Önümüzdeki hafta benden natal harita yorumu kazanan kişileri gelecek hafta haftalık burç yorumlarında açıklayacağım. Hala şansınız var ve bunun için tek yapmanız gerekli olan sadece abone olmak, beğeni ve yorum yazmak olacak. Bu hafta gökyüzü gerçekten çok hareketli. Her bir burç için farklı enerjiler getiriyor. Aşk, kariyer, finans ve sağlık konularında sizleri neler bekliyor bakalım. Hangi gezegenler hayatınızı etkileyecek? Bu videoda burcunuza ve yükselen burcunuza özel detaylı yorumlarla karşınızdayım. Videomu lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü haftanın önemli ipuçları sizleri bekliyor olacak. Çayınızı veya kahvenizi aldıysanız hadi şimdi özel haftalık yorumlara geçelim. Sevgili koçlar, hafta başında Merkür'ün Kova burcuna geçişiyle birlikte hayatınızda önemli bir hareketlilik yaşanabilir. Üstelik Merkür bu sefer Plüton'la bir kavuşum yapıyor. İşte bu durum fikirlerinizi yeni gruplar, ekipler veya iş arkadaşlarınızla paylaşmak ve dönüştürmek için harika bir fırsat sunuyor. Özgün düşüncelerinizi böyle ifade ederek değişim yaratmak adına gerçekten güçlü bir döneme adım atıyorsunuz diyebilirim sizler için. Haftada yirmi yedi Ocak'a geldiğimizde, haftanın yirmi yedi Ocak gününe geldiğimizde bu sefer Venüs ve Uranüs arasında güzel olumlu bir açı var. Bu da finansal konularda çok destekleyici etkiler getiriyor sizlere. Beklenmedik kaynaklardan ya da bazı kadın figürlerinden maddi veya manevi yardımlar alabilirsiniz bu hafta sevgili koçlar. Aynı zamanda bu açılı böyle ruhsal sizi canlandıracak, hatta yaratıcılığınızı da arttıracak sürpriz gelişmeleri de beraberine getirebilir tabii ki. yirmi dokuz Ocak'ta Kova burcunda bir yeni ayımız olacak ki bununla ilgili bir videom var. Eğer izlemediyseniz hemen aşağıya linki bırakacağım. Sizin için çok önemli özel bir yeni ay, izlemeniz ve daha detaylı bilgi almanız çok önemli sizin için izleyerek, çünkü bu yeni ay etkisi Şubat ayının neredeyse tamamını kaplayacak ve şimdi haftaya dönecek olursam bu yeni ay dokuz derece Kova burcunda gerçekleşecek ve sizin tabii ki de on birinci evinizi harekete geçiyor, geçiriyor olacak. Burada farkındalıklar, özellikle toplumsal sorumluluklarla ilişkili bir takım yeni sorumluluklar alacaksınız. Yeni ay sosyal çevreniz, dostluklar ve toplumsal sorumluluklar alanında yeni başlangıçlar için çok uygun bir zaman dilimi yaratıyor sizler için. Ayrıca bu hafta Güneş ve Jüpiter üçgeni de var. Bu da Koç burcuna gerçekten güçlü destekler sunuyor.
Bu etkiler yeni çevreler, işbirlikleri, sözleşmeler konusunda son derece olumlu gelişmeleri beraberinde getirebilir sizlere. İletişim odaklı toplantılar, yaratıcı fikirlerin ortaya çıkışı ve ortak projelerden doğan kazançlar işte bu haftanın ön planda olan konuları olacak. Mars'ın retroda olması hala hepimizi çok etkiliyor ve sizin de dördüncü evinizi etkilemesi nedeniyle bazı konularda böyle yavaşlamalar evet yaşanabilir. Ancak bu geçmişle böyle başlayıp hatta yarım kalan projelerinizi yeniden ele alıp tamamlama şansını da sizlere sunuyor olacak. Bu dönem böyle var olan projelerinizi geliştirmek veya ilerletmek adına da destekleyici enerjiler gerçekten taşıyor sevgili koçlar. on ikinci evinizde gerçekleşecek Venüs-Neptün kavuşumuysa böyle maneviyatınızı çok güçlendirecek. Bu enerji şefkat, romantizm ve duygusal bağlarınızı daha da derinleştirebilir. Ancak sizi gizli ilişkiler içine de çekebilir veya böyle aldanma ihtimaline karşı da son derece dikkatli olmanızda fayda var demek istiyorum. Çünkü Neptün böyle göz ardı ettiğimiz veya böyle farkına varmadığımız konuları gündeme getirebilir, biraz etrafı perdeleyebilir ama bunu da sinsice yapar. Bu nedenle de bu dönemde daha somut, daha objektif olun lütfen. Bu hafta finansal anlamda özellikle banka, kredi, sigorta gibi konularda önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Başladığınız projelerin böyle uzun vadeli ve kalıcı olma ihtimali de gerçekten çok yüksek bu hafta başlanacak işler için. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.